Ülkeden 159 vatandaşımızı uçak ambulansımızla ülkemize getirdik. Bazı ülkelerin yine yöneticileri dahil onları da yine getirdik ülkemize, tedavi ettiriyoruz şu anda.
Yabancı dernek başkanları ve sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle siyasi parti ilçe başkanlarının da hazır bulunduğu toplantıda konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya ve Alanya'nın turizmde çok güvenli bir şehir olduğunu ifade etti. Çavuşoğlu, Antalya genelinde alınan pandemi tedbirlerinin verdiği başarılı sonuçlara dikkat çekti.
Dönemde pandemi hastanelerini yaptık. O pandemi hastanelerinin de ne kadar faydalı olacağını vatandaşımız görüyor ama ön yargılı yaklaşanlar da olabilir, gereksiz diyenler de olabilir. Ama daha şimdiden sağlık turizmi ile ilgili bunların faydasını görmeye başladık. Yaptığımız yatırımların da kat ve kat fazlasını sağlık turizmi yöntemiyle inşallah elde edeceğiz. Şimdi bir taraftan mücadele, yeni normal ve korona sonrası neler yapacağız? Çok kafa yoruyoruz. Hükümetimiz olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve sadece kendimiz değil, uzmanların görüşlerini alıyoruz. Sadece Dışişleri Bakanlığı olarak hem Türkiye'den hem de dünyanın her yerinden çok önemli Nobel ödüllü yazarlar dahil, eski devlet başkanları dahil, akademisyenler her kıtadan, her ülkeden, yani bölgesel olarak her dinden uzmanların görüşlerini aldık. Nasıl bir dünya bizi bekliyor? Rekabet nasıl olacak? Küreselleşme zarar mı görecek, daha mı güçlenecek? Ama herkesin hemfikir olduğu bir şey var, bölgeselleşme hakim olacak.
Çavuşoğlu, bu dönemi en az hasarla atlattık, atlatıyoruz. Bundan sonra ivme, büyüme ihracatta da devam edecek. Sadece Türkiye'de salgınla mücadele edilmediğini, yurt dışındaki ülkelere de tıbbi yardımlarda bulunduklarını ifade etti.
Ekonomiyi ayakta tutmak için Cumhurbaşkanımızın liderliği, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın, bakanımızın aldığı tedbirler sayesinde de yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız, diğer ilgili kurum ve bakanlıklarımızın aldığı tedbirler ve verdiği destekler sayesinde bu dönemi en az hasarla atlattık, atlatıyoruz ve bundan sonra inşallah ivme, ihracatta da görüyoruz ki büyüme devam edecek.
Almanya ziyaretine dikkat çeken Çavuşoğlu, son derece verimli, samimi, bilgilere ve detaylara dayalı objektif kriterler çerçevesinde görüşmeler gerçekleştirdik. Son derece faydalı görüşmeler olduğunu sizlere söyleyebilirim ve neticesinde alacağımıza inanıyoruz dedi.
Dünyayı anlatmada da birlikte çalışıyoruz. Bakanımızın yazdığı mektupları ulaştırdık. Bir taraftan bakanımız telefonla muhataplarını arıyor. Bir taraftan ben kendi muhataplarımı arıyorum. Video konferanslar. Şimdi de ziyaretlere başladık. Almanya'ya gittik. Son derece verimli, samimi, bilgilere ve datalara dayalı objektif kriterler çerçevesinde görüşmeler gerçekleştirdik. Son derece faydalı görüşmeler olduğunu sizlere söyleyebilirim ve neticesini de alacağımıza inanıyoruz. Avrupa Birliği'nin aldığı kararların da siyasi olduğunu biz kendilerine de her zaman açıkça da kamuoyunda da söylüyorduk. Ama şimdi Almanya'da çıkan yazılara ve televizyonlardaki yorumlara baktığımız zaman onların kendisi de bizzat söylüyor.
Ve Avrupa Birliği'nin listesine baktığımız zaman, şimdi ülkelerin ismini saymak istemiyorum. O ülkeler de bizim...